Arkadaşlar merhabalar. Bugün 1 Eylül 2023 Cuma. Ben Bahattin Çağdaş. Şöyle arşivimde gezinirken denk geldim. Bu bölümü kesmiş koymuşum. Sedat Peker işte o dönem konuşmalarında şeyden bahsetmiş. Neyzen Tevfik ve Atatürk'le konuşmasından bahsetmiş. Onu ben sizle paylaşayım. Aramalarda pek bulamadım bu Neyzen Tevfik Atatürk Mustafa Kemal diyaloğunu, konuşmasını. Şimdi şöyle diyor, buluşuyorlar. İşte soruyor, memnun musun diyor Mustafa Kemal Neyzen Tevfik'e diyor. Bak diyor, Cumhuriyeti kurduk diyor. Memnun musun diyor. İşte Neyzen Tevfik en azından adamın şey tarafı var böyle, ne diyelim. Adil bir tarafı var. Sarhoşluk da var, şey de var, adillik de var. Hiç sözünü de sakınmıyor da. Efendim memnunuz demiş. Demiş işte. İşte Abdülhamit döneminde demiş, sormadan insanlar asılıyordu. İşte Cumhuriyet'te sizin döneminizde işte önce soruluyor sonra asılıyor demiş insanlar. Yani asıldığını söylemiş. Rivayet bu. Bir dinleyelim bakalım.
Bayram için bunlar içimden geldi, anlatmak istedim kardeşlerim. Neyzen Tevfik vardır, Neyzen Baba. Namuslu adam, şerefli bir adam. Herkes ona alkolik der. Benim için gerçekten namusludur. Hayatı boyunca bir tek Mehmet Akif Ersoy, Üstad'la ilgili
Evet, Mehmet Akif Ersoy'a ne derler? Ders vermiş Mehmet Akif Ersoy ona Farsça ders vermiş. Ondan dolayı onu pek bir şey söylememiş. Evet.
hiciv yazmamıştır. Mehmet Akif Ersoy'la gençliği aynı evde onun yanında kalmıştır. Çok enteresan bir insan. Sonra Bodrum'a da gidiyor. Bir dönem orada oluyor. Bir dönem İstanbul meyhanelerinde ama dedim ya, şerefli adam. Abdülhamit
Evet, haysiyetli adam. Yani eğer dobra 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 konuşuyor.
Han Hazretlerine hiciv yazmış, 7 sene Mısır'da sürgün kalmış. Mesela Atatürk bunu çağırıyor. Bir gün böyle Cumhuriyet ilan edilmiş. Atatürk arkadaşlarına hava atacak. Diyor ki
Arkadaşlarına hava atacak Atatürk. Neyzen Tevfik'i davet etmiş.
Neyzen Baba tabii bir ney çalıyor. Efsane, dillere destan.
Güzel de ney çalıyor. Neyzen Tevfik. Adı üzerinde Neyzen.
Bir diyor işte ney çal, sonra da şey yapıyor, diyor ki Neyzen diyor, Cumhuriyet kuruldu diyor. Nasıl oldu, ne düşünüyorsun? Neyzen
Heh, bam teli burası. <laughs> Bazıları şimdi Kemalistler şey yapıyor, diyor ki ya insan asılmadı diyor falan da. Şimdi şey diyecekler gene, yok asker kaçakları falan asıldı diyecek falan. O asker kaçağı olmadı ki kardeşim ya. Şimdi İsmet Özel'in dediği gibi paylaştım. Yani ölenler öldü ama kalanlar işte haindi diyor yani. İşte oradan bakacaksınız. Neyse ayrı ayrı bir video yapacağız onu.
babadan cevap. Diyor ki,
Bak dinleyin burayı. Cevap geliyor.
paşam diyor, Cumhuriyet kuruldu, çok iyi oldu.
Çok iyi oldu. Cumhuriyet kuruldu, çok iyi oldu.
Padişah zamanında hiçbir şey sormadan insanları asıyorlardı.
Padişah zamanında hiçbir şey sormadan insanlar asıyorlardı. <laughs> Aman Allah'ım bunu söyledim acaba M. Kemal'in yüzüne ya.
Atatürk böyle bir gururlanıyor. Paşam diyor, Cumhuriyet
Gururlanıyor Mustafa Kemal. Ama düşecek şimdi.
kuruldu, sen geldin. Artık insanlara soruyorlar, ondan sonra asıyorlar diyor. <laughs> Namuslu adam. Alkolik derler, ömrü tımarhanede geçmiş, deli yerinde. Ruhunu kimse incelemek istememiş. İnönü ona çok eziyet etmiş. İnönü'yle çok
Ya duydunuz mu arkadaşlar? Ne diyor Atatürk'ün yüzüne? Burada bu Cumhuriyeti diyor, önce sorup sonra asıyorlar diyor. Kimle soruyorlar?
paşam diyor, Cumhuriyet
Kelalilerle soruyorlar. Var ya o Kelaliler ne derler bir hakimler mahkeme var ya böyle 3 kel mi 4 kel mi nedir? Ali, Kılıç Ali, Kel Ali. Bakın tekrar.
kuruldu, çok iyi oldu. Padişah zamanında hiçbir şey sormadan insanları asıyorlardı. Atatürk böyle bir gururlanıyor. Paşam diyor, Cumhuriyet kuruldu, sen geldin. Artık insanlara soruyorlar, ondan sonra asıyorlar diyor.
Harika ya. Vallahi harika ya. Önce sorup sonra asıyorlar. Evet arkadaşlar. Yani kenarda kalmasın, arşivimde denk geldim. 1 Eylül 2023 Cuma, ben Bahattin Çağdaş. Neyzen Tevfik, Atatürk, işte Sedat Peker anlatımıyla görüyorsunuz. İşte bazen ne derler roman veya Çingene diyelim, hani kahramanlığını anlatırken arada hırsızlığını anlatırmış ya. O hesap oldu ama olsun. Olsun. En azından Sedat Peker de şahit yani. Atatürk'ün önce sorup sonra astırdığıyla ilgili şahit olmuş olduğu aktarımda bulmuş oldu. Oraya bir daha bakalım arkadaşlar. Hoşuma gitti.
Atatürk böyle bir gururlanıyor. Paşam diyor, Cumhuriyet kuruldu, sen geldin. Artık insanlara soruyorlar, ondan sonra asıyorlar diyor.
<laughs> Namuslu adam. Alkolik derler. Ömrü tımarhanede
Ya işte haysiyetli adam abi. Alkolik derler. Yani keşke herkes böyle olsa, değil mi? Her kesimden insanlar böyle olsa, böyle haysiyetli cevap verseler. Kendileri eleştirildiği zaman, ayaklarına basıldığı zaman zırlamasalar, değil mi? Kemalisti, sağcısı, solcusu, dincisi, muhafazakarı, sosyalisti, komünisti, değil mi? Hepsi böyle haysiyetli olsa, değil mi? Ama nerede? Nerede o? Kendisini eleştirdiğin zaman zıplıyor. Neyse, devam edeceğiz arkadaşlar. Kolay gelsin.